Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Serkan, Traktöre Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün Massey Ferguson'un yedi S yüz seksen modelini anlatacağız. Bu model yüz yetmiş beşinci yıla özel olarak üretilmiş, gri renkler kullanılmış, tasarım olarak on numara gözüküyor. Şimdi detaylarını anlatmak için e, yetkilisi olan arkadaşımızdan detaylarını bir dinleyelim.
Merhaba arkadaşlar, ben Arda Ilgın, on yedi yaşındayım ve Ilgınlar Tarım olarak buraya motor tanıtmaya geldik.
Evet.
Bu motorumuz altı bin altı yüz C C motor hacmi olarak altı silindir, yüz seksen beygir,
Kaç beygir? Traktörün toplam ağırlığı nedir?
on iki ton,
on iki ton. Arka hidrolik kaldırma kapasitesi sekiz bin kilogramı kaldırma kapasitesi var.
sekiz bin, sekiz ton. Evet.
Arkadaşlar traktörün boyutu gerçekten devasa bir boyuta sahip gördüğünüz gibi. Biraz sonra arkadaşımızla yine içerisine geçip detaylarından bahsedeceğiz.
Geçebiliriz.
Ee, yakıt kapasitesi hakkında bir bilgimiz var mı?
Bir de, e, mazot deposu beş yüz elli litre.
Evet, beş yüz elli litre yakıt deposu,
Evet, altmış litrede AdBlue deposu var.
altmış litrede AdBlue. Şimdi bir genel etrafından görüntü alalım. Daha sonra içerisine doğru geçelim. Ee, Arda, bunda ön P T O var mı?
Ön,
Yoksa o opsiyon olarak mı tercih ediliyor?
şu an önden kollarımız var. Opsiyon olarak istenmiş ama ön pitomuz yok. Şaft takma yerimiz.
Opsiyon seçeneğinde var mı ön P T O?
Evet, opsiyon seçeneğinde var.
Evet, bu modelde yok.
Mesela bu arkamızdaki modellerde var. Onları da tanıtırız.
Evet.
Ama bunda yok, istememişler. Sadece bu görünüş olsun diye bunu istemişler.
Tamam. Ön tarafında ağırlığı var. Bu da sekiz yüz, sekiz yüz elli kilogramlık bir ağırlığı var.
Var, sekiz yüz elli kilo.
Bakalım, devam edelim etrafına. Ee, tasarım olarak arkadaşlar ben Massey'lere bir şey söylemiyorum. Gerçekten çok güzel tasarımları var. Şurada ortada logoya yer verilmiş. Farlar çok keskin bir görüş açısı var. Bakın mercekli. Böyle ön tarafa doğru bakalım. Izgara panelleri var. Havalandırma panelleri ön tarafında da aynı şekilde. Şimdi yavaştan etrafını bir gezelim. Lastikler Michelin.
Evet.
Michelin kaliteli bir lastik var.
Orta balon lastik.
Katalizör burada. Egzoz şöyle bir göstereyim. Bu da kör noktaya konumlandırılmış. Güzel aydınlatmalar falan ideal. Bakalım, devam edelim. üç adet basamakla çıkılıyor. Arda, şimdi arka tarafa doğru geçelim. Arkanın da bir detaylarına bakalım.
Evet.
Janttaki ağırlık kaç kilogram?
iki yüz elli kilo, toplam beş yüz kilo arka lastik.
iki adet mi ağırlık var? Tek.
Yok, tek adet iki yüz elli iki yüz elli.
Tek adet iki yüz elli burada, tek adet de diğer tarafta, toplamda beş yüz kilogram arka ağırlığı var. Şu heybete bir bakar mısınız arkadaşlar? Gerçekten çok efsane bir traktör olmuş. Arka hidrolik kaldırma kapasitesi kaç kilogram demiştik?
sekiz bin kilogram.
sekiz bin kilogram. Güzel.
Alttan destekli pistonlarımız var. Aynısı orada da var. Alttan destekli.
Evet.
Kolay kaldırsın diye.
Hid- hidrolik orta kol var.
Evet, ağır tipe göre hidrolik orta kol var.
Hidrolik valve çıkış sayısı kaç adet?
sekiz, sekiz valve çıkış var.
sekiz adet.
Burada romork, romork kablo bağlantısı var.
Römork kablo bağlantı yeri. Frenler.
Frenlerim var. Romork frenlerinin.
Bunlar arkanızdaki ekipmanlara göre ışıktır, yağ basıncı yetmezdir. Bunlara takıp yağ basıncını düzeltebiliyorsunuz.
Evet.
Burada da aynısı on iki volt büyük romorklar için, on beş tonluk ağır tip romorklar için. Burada yine hava, kompresör için. Buradaki.
Kompresör var. Hava çıkış yeri, jack çıkışı.
Evet, evet, evet.
Jack çıkışı. Asansör çeki mevcut.
Evet, bu mevcut, normal çekim mevcut.
Normal çeki var. Yan çeki kolları bu şekilde.
Çift piston amortisörler mevcut yeni serilerde.
Kabinde amortisör sistemi var.
Evet, kabinin ayrı, kabinin ayrı, kaputun ayrı sistem yapmışlar.
Arda şu detayı da bahsedelim. Kuyruk milini açıp kapadığımız kol.
Bunlar kuyruk mili açma kapatma, orta kol uzatma, kısaltma, indirme kaldırma.
Orta kolu. Şimdi bir geriden göstereyim. Arda bunlar biraz, sen orada bir bekler misin sana zahmet? Şimdi bunlar biraz yukarıda kalmış bence ya. Bunları biraz aşağı indirmek lazım sanki. Şuralara bir yerlere. Biraz yukarıda kalmış.
Onu motorun boyundan, lastik ebatlarından dolayı öyle.
Aynen öyle. Daha sonra söyleyeceğimiz pistonları söyledi arkadaşımız. Pistonlar tersine duruyor. Normalde şu kısım yukarı doğru bakıyor.
Evet, ters, alttan desteklemeli.
Bunda ters kullanılmış. Bakalım içerisine geçelim detaylara.
Tabii geçelim.
Bir adet reflektör mevcut. Arka aydınlatma lambası, stop lambaları bu şekilde. Diğer modellerde led şeklinde verilmiş stoplar. Evet.
Beyaz led ışık, özel üretim. Özel üretim olduğu için ışıkların hepsi beyaz.
Evet. Çift, çift verilmiş ledler. Sağlı sollu olarak çift verilmiş.
Hepsi.
Tamam. İçerisine geçebiliriz. Michelin marka kaliteli bir lastik verilmiş. Lastiğin ebatına hiç bakmıyorum zaten arkadaşlar. Kapıyı açtık. Ee, yakıt deposunun üzerine basarak çıkılıyor.
Evet.
Artık bütün modeller bu şekilde tasarlamış.
Aynen.
Basamaklar
Buralar zaten özel üretim. Sert plastik buralar. Buralar da bununla bunun aynı değil.
kırılmaz. Geçelim Arda içerisine. Tekrar bir şöyle geriden göstereyim. Tasarım olarak on numara bir traktör. Şimdi arkadaşlar bütün teknik detaylara hakim değiliz. Dilimiz döndüğünce anlatabildiğimiz kadar. Öncelikle hemen şunlardan bir bahsedeyim. Traktörümüz son model olduğu için uydu navigasyon sistemleri var. Gördüğünüz gibi iki adet ekran mevcut. Bakalım şu göstergeye. beş S yüz otuz beş serisindeki gibi bir gösterge var. Farklı gösterge değil. Benzer bir gösterge var. Bir Arda kontağı tekrar açıp kapatabilir misin? Oo, şu göstergenin güzelliğine bakın arkadaşlar. Massey yapıyor bu işi ya. Direksiyon ayarlanabiliyor değil mi?
Evet, ayarlanabilir buradan.
Aşağı yukarı. Ortada Massey Ferguson'un bir amblemi var. Şu direksiyonu biraz indirir misin Arda? Tam kullan, tamam. Biraz daha kaldır. Tamam. Şimdi arkadaşlar logoya bakın. Bir de şu krom detayı. Direksiyon on numara tasarımı.
Bunlar deri.
Deri.
Ee, Power Shuttle burada Arda.
Evet.
Power Shuttle'la göster.
Power shuttle ileri geri. Aynı şey burada da var.
İleri geri.
Mesela tarla tarlada mesela eliniz buraya gitmek istemiyorsa burada arkada yalancı debriyaj var.
Evet.
Yani ayağınızı buraya basacağınızda buna basıp ileri geri yapabiliyorsunuz. Aynısı burada da var. Yani size masayı burada yormuyor tarlada dönerken. Bunu buradan ileri yapıyorsunuz, geri yapıp döndürüyorsunuz.
Şu şekilde özetleyelim. Şimdi arkadaşlar Power Shuttle'ı istediğinizde sol elinizde buradan ileri geri yapabiliyorsunuz.
Evet.
Bunu tercih etmiyorsanız şurada sağ kolunuzda.
İstediğiniz buradan. Buradan ileri geri. Arkada zaten bir tane müşür var.
Evet.
Müşüre basıp ileri geri. Aynı müşür burada da var. Bu zaten tarla kolu derler buna.
Evet.
Burada özellikler var. Bu ön piston için indirip kaldırma zaten.
Arda, benim e, bildiğim kadarıyla bu joysticklerden opsiyonları da atayabiliyoruz.
Hı hı.
İşte derinlik ayarıdır, pulluğu ne kadar sürede kaldırıp indirmesi, sıra dönüşlerindeki bütün onları.
Heh. Onu onları buradan. Onları buradan ayarlıyoruz. Yağ basıncı mesela ben pullu otuz yüzde otuza göre yağ basmasını istiyorum. Böyle ayarlarsam çok yağ basar. Ama buradan düşürüp mesela on beş ayarladığımda az yağ basıp pulluğu çabuk döndürür.
Aynen öyle. Arda, şimdi bunda o kadar e, çok özellikler var ki şu anda anlatmaya kalksak galiba saatlerimizi alır. Şimdi arkadaşlar aklınıza gelen bütün ayarları şuradaki ekranlardan joysticklere atayabiliyorsunuz. O atamayı yaptıktan sonra da istediğiniz şekilde e, o görevi verebiliyorsunuz.
İleri geri çevirme.
Arda, sen dilin döndüğünce anlat bakalım özellikler ne var, izleyicilerimiz merak ediyor.
Şunu direksiyonu toplasak olur mu?
Olur tabii ki, sana rahatlık vermesin.
Şimdi bu kaldırma indirme, bunu herkes bilir.
Evet.
Bu ileri geri sert kalkış, hafif kalkış ayarlama. Bunu düşürdüğünüzde yavaş kalkar, atik kalkar.
Evet.
Burada bir iki var. bir yol modu, iki tarla modudur. Hız sabitleme var iki yerde.
Oo, çok güzel. Arabalarda bile olmayan özellik.
Tarlada hız sabitleme. Burada da gaz ayarlama var, yani buradan bunlardan değil de buna bastığınızda
Evet.
buna bastığınızda ayarlayabiliyorsunuz.
Şu el gazı değil mi?
Evet, bu el gazı.
Elektronik.
Bu F bir F iki katlamalı bir ekipmanınız varsa sağ kanadı F bire, sol kanadı F ikiye topla ayarladığınızda F bire bastığınızda sağ kanadı, F ikiye bastığınızda sol kanadı toplar.
Harika ya. Söyleyeceğim bir şey yok. Tüylerim diken diken oldu. Evet, devam edelim.
Automod hepsini bir kere de yapar. İkisini bir toplar automod. F bir ile F ikinin tek başına işini görür. Burada da anlattığımız gibi ileri geri müşürlü.
Oo, harika. Şuna bakın arkadaşlar.
İleri geri.
Arda, burada bir şey eklemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın şurada farklı bir detay gördüm. Tuşlarda ışıklandırma var. Gece kabin ışığı kapalı bile olsa direkt gözümüze hitap ediyor yani tuşlar. Evet Arda, sen devam edebilirsin.
Burada da tarlada vites değiştirme. Mesela bununla değil, bununla değil de bununla da artıya bastığınızda A'dan B'ye, B'den C'ye, eksiye bastığınızda C'den B'ye, B'den A'ya düşürebiliyorsunuz.
Evet.
Bu öndeki piston için indirme kaldırma.
Ön kollar.
Evet. H dört öndeki ekipmanın şeyine göre, ayarına göre gaz verir. Zaten buradan da gaz verebiliyorsunuz. F üç de aynı. F üçte autonun işini görür. İndirir kaldırır.
Bütün zor ayarlar şuradaki ufacık kollardan yapılabiliyor Arda.
Evet.
Bir de şu ikinci joystick tamamen galiba ön taraf için.
Evet. Ön tarafı. Ön taraftaki ekipman için ek, taktığınız ekipmana bağlı.
Ön kollar için. Evet.
Burada yine ileri geri kalkış hızını ayarlama var. Bu şey size nasıl söyleyeyim? Şimdi bunu kullanıyorsunuz. Debriyaja bastığınızda bu devreden çıkar. İleri geri. Bu yardımcı debriyaj. Buna basıp frene bastığınızda motor durur. Yine böyle yaptığınızda ilerler.
Şimdi Arda, benim eklemek istediğim, bu traktörü biri kullanmak istiyorsa galiba böyle bir beş on gün bir eğitim alması gerek değil mi?
Evet, biz ben aldım zaten, bizde de var aynısı.
Ben şimdi
Ben de.
Şimdi ben bu özellikleri biliyorum ama sen anlatınca ben şaşıp kalıyorum. Devam edelim Arda.
Burada out, burada yine auto var. Yani otomatik gaz verme.
Evet.
Buraya geldik. Burada çift çeker var. Çift çeker var. Bir de auto çift çeker var. Yani hidroliği kaldırdığınızda motor yine tek çekere geçer.
Arda, sohbet ederek gidelim. Benim bazı merak ettiğim sorular oluyor. yüzde yüz izleyiciler de merak ediyor. Bu traktör sürekli dört çeker halinde mi kullanılıyor yoksa tek çeker alınabiliyor mu?
Tek çeker halinde. Tek çeker halinde gider normal yolda. Siz bu, buna basana kadar tek çekerde gider.
Tamam. Tamam, o opsiyon var ya, o özellik var.
Evet.
Devam edelim.
Bu, bu da auto, anlattığım gibi, yani bunu yukarı bastığınızda bunu kaldırır. Motor yine tek çekere geçer.
Anladım.
Bu düz diferansiyel, yani hep kilitler. Hidroliği kaldırdığınızda kaldırma indirme yapmaz.
Evet.
Bu auto çift auto diferansiyel. Bunu kaldırdığınızda motor diferansiyeli kapatır. Motorun aksını kırmasın diye, zarar vermesin diye. Burada yine buradan hiç elinizi radyoya kaldırmadan şarkı açma, kapatma, müzik açıp kapatma var.
Oo, harika bir özellikler.
Auto shaft var. Yine kaldırdığınızda şaftı durdurur. Şaft arkadaki ekipman fazla kalkıp kırılmasın diye.
Şu neydi Arda?
Biri hassasiyet ayarı, biri derinlik ayarı.
Çok güzel ya.
Çok batıp batmamasın diye. Bu yine kuyruk mili.
Şimdi evet. Açıp kapadığımız, değil mi?
Evet, açık kapadığımız.
Çalıştırdığımız bir tuşla.
Bu kitleme. Misal bunu kitlediniz. üç kere böyle bir, iki, üç yaptınız. Mesela tarlada hız sabitleyiciye bastınız mesela, misal tarla dedim yolda.
Evet.
Yanlışlıkla eliniz buna bastı, arkadaki ekipman inmez.
Anladım. Kilit, kilit, kilitli olduğu için inmiyor.
Kazaya sebebiyet çıkmasın, evet. Kilit.
Kilidi açmak zorunda kalıyoruz.
Evet, kilitli olduğu için inmiyor.
Yani bu dalgınlığı, unutkanlığı önlemek için olan bir özellik.
Evet.
Süper ya. Biraz da şuradan bahsedelim.
Burada yine ışıklarımız beş yüz kırk Eco şaft ayarı, bin Eco şaft ayarı, hassasiyet ayarımız var. Fazla hassasiyet için normal indirme kaldırma, dörtlü akü yardım.
Evet.
Ondan sonra ışık açma kapatma var.
Burası marş.
Evet, marş.
Kontak. Kontak diyeyim daha doğrusu.
Evet, kontak. Burada hızlı dönme var. Yani motorun lastikleri çabuk dönsün diye.
Evet.
Burada kabini indirme kaldırma var. Sert, orta.
Oo, kabinin amortisör ayarı mı?
Bu yine evet, bir de burada var. Burada da var ayrıyetten.
Allah Allah.
Bu şu üçü böyle aynı. İsobüs var. Bunu ayarlaması için radyoyu ayarlama şeyi.
Şimdi arkadaşlar ben videolarımda sürekli söylüyorum ya, bu son teknoloji traktörleri görünce e, anlatmakla bitiremeyeceğimiz özellikler var. Bir ton özellikler var deyince gerçekten de bir ton özellikler var. Bir de Arda elini şuraya uzatır mısın? Bakın şimdi arkadaşımız oturuyor, ne kadar opsiyonel bir vaziyette, hiç e, oturuşunu bozmayacak bir yerde bu joystickler olsun, buradaki bütün kontroller olsun. Hepsi tek elinin altında değil mi Arda?
Evet.
Başka söylemediğimiz klima falan
Klima burada. Auto otomatik klima zaten bunlar. Sıcak soğuk burada.
şu anda çalıştı.
Evet, şu an çalıştı. Böyle soğuk sıcak.
Tamam. Kapatabiliriz.
Buradan da ayarlayabiliyoruz. Buzdolabımız var.
Küçük. Burası buzdolabı değil mi?
Evet, bir buçuk litrelik.
Bu galiba soğutmak için, dondurmak için değil de.
Yok, soğutmak için.
Tamam. Şurada bakın arkadaşlar, aydınlatmanın e, traktör çizimiyle anlatmışlar hangi farın neresi açıp kapalı olduğunu. Çok güzel ya.
Burada saklama gözümüz var.
Metal demirler var.
Evet.
O
Burada saklama gözü var ayrıyetten.
bakayım. Bura genişmiş, bayağı güzel.
Evet.
Çakmaklık var Arda değil mi?
Evet, çakmaklık var. Burada elektrikli aynalar var. Ayna ısıtma, soğutma var. Ayna ısıtma var.
Allah Allah.
Arka silgeçle su ve şey için ayarlama var aynaları.
Arda senin bu saydığın bütün bu özellikler Mercedes bir arabada olmayan bir özellikler yani. Bütün özellikler hız sabitleyicisi olsun, hep her şey bir tuşla dokunarak olan bir özellik.
Evet ya, aynı.
Asistan koltuğundan da biraz bahsedelim. Asistan koltuğunun yeri de güzelmiş.
Evet.
Şöyle alalım. Asistan koltuğunda kemer bile var arkadaşlar. Bu detay bile düşünülmüş. Bakın. Daha farklı söyleyebileceğimiz bir şey var mı Arda? El freni burada değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar, bir sesini dinleyelim. altı bin altı yüz C C'nin bir altı silindir motoru.
V altı motor var değil mi?
Evet.
altı silindir. Kaç beygirde?
yüz seksen.
Şimdi arkadaşlar yüz seksen beygirin sesini duyacağız. Haydi başlayalım. Dışarı çıkayım Arda. Kas yaptırıyor traktöre. İndirip kaldırıyor. İndirdi şu an. Çok süper bir özellik arkadaşlar ya. Oo! Farlar aydınlattı ortalığı.
İndirip kaldıralım.
Kabini mi?
Evet, şu an ön süspansiyonları ayarlıyorum.
Arkadaşlar bahsetmediğimiz bir özellik, ön süspansiyon var. Orayı indiriyor. Ben dışarı geçeyim, tekrar göstereyim orada. Traktör toplandı. Şimdi şu ön, ön süspansiyon, ön süspansiyonu bir göstereyim arkadaşlar. Bakın kaldırıyor şu anda traktörün burnunu. Ağırlık demirini değil de traktörün kendi burnunu indirip kaldırıyor. Şu anda iniyor. İndirdi. Şu anda da burnu kalkıyor. Mükemmel bir özellik arkadaşlar ya. İşte anlatmakla bitiremeyeceğimiz bir ton bir özellik var dediğim konu buydu arkadaşlar. Traktörün farklı yerlerinde bir ton özellik var. Yavaştan Arda arkadaşımızın yanına doğru geçelim. Arda, stop edebilirsin. Evet arkadaşlar, Massey Ferguson yedi S yüz seksen genel özellikleri bu şekildeydi. Dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. Arda, bize e, bu fırsatı verdiğin için sana çok teşekkür ederim. Gayet bilgilendirici güzel bir video oldu.
Ben de rica ederim.
Söylemek istediğin, eklemek istediğin bir şey varsa buradan söyleyebilirsin.
Herkese şimdiden iyi izlemeler.
Teşekkür ettik.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.